Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Göğüs Hastanesi bahçesinde bulunan tarihi binanın düzenlemesi on bir Ağustos iki bin on ikide tamamlanmış olmalıydı. Ancak düzenlemeyi üstlenen müteahhit ortadan kayboldu. Bu olaydan sonra durdurulan restorasyon çalışmaları ise şimdi de bürokrasi engeline takıldı. Belediye Başkanı İsmail Ok'la yaptığımız görüşmelerde İsmail Ok, tarihi binanın son durumu hakkında K R T'ye şu açıklamaları yaptı.
Maalesef büyük bir şevkle, istekle, arzuyla başlanılan Göğüs Hastanesi'nin o eski e, tarihi binasının restorasyonu, e, müteahhit firma ile yaşanan sorunlar dolayısıyla e, işin yüzde sekseninden fazlası bitmiş olmasına rağmen, yaklaşık yüzde seksen beşi bitmiş olmasına rağmen e, tam orijinaline uygun bir şekilde yapılmadığı için başta projeyi hazırlayan e, hocamız olmak üzere Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan gelen heyet e, restorasyonun e, çok önemli bir kısmının projeye uygun olarak yapılmasına rağmen bazı kısımlarının e, projeye uygun bir şekilde, orijinaline uygun bir şekilde yapılmadığı için e, durdurma kararı almıştır. Müteahhit firmada e, maalesef e, bu projeye uygun hale getirmek yerine e, bu tabiri, tabiri caizse e, terk etmiştir. Tabii devlette bir takım kurallar var. Bu bıraktı gitti, ben hemen bir başkasına vereyim denilemiyor. E, raporlar tutulması gerekiyor. Raporlar tutulabilmesi için de bilir kişilerin oluşması gerekiyor ve bu bilir kişilerin oluşturacakları raporlar doğrultusunda e, ne kadarı eksik kalmış, yüzde onu ya da on beşi, bunlar belirlendikten sonra geri kalan kısmı ile ilgili de ihaleye çıkılacak tekrar. E, bu resmi prosedür dolayısıyla maalesef şimdiye çoktan bitmiş olacak olan eski e, Göğüs Hastanesi'nin eski binası e, bu e, müteahhit firmanın projeye tam aslına uygun şekilde uymaması sonucunda kalan çok küçük bir kısım dolayısıyla hala hizmete açılamamıştır. Bu Göğüs Hastanesi e, yönetimi başta olmak üzere e, buraya emek veren biz belediye yönetimini de ziyadesiyle üzmektedir. E, biz de bunun bir an önce bitmesini istiyoruz ama resmi prosedür e, maalesef zaman alıyor. E, tabii bunu eleştirmek için de söylemiyorum. E, devlet bir takım tedbirler almış bazı işlerin e, suistimal edilmemesi için. E, ama o tedbirler dolayısıyla da zaman kaybına neden oluyor. İnşallah bu süreç kısa sürede tamamlanır.
E, yaklaşık yüzde seksen beşi bitmiş olan Göğüs Hastanesi'nin o eski binasının restorasyonunun tamamı tamamlanmış olur. Milletimize e, ve Sağlık Bakanlığı'na inşallah hayırlı hizmetlere kullanılır.